Merhaba arkadaşlar, ben Kerem Usta. Şu an makinenin olduğu kısım, yani makinenin altı birazcık diğer alanlara göre burası yol olduğu için şu şekilde geçiş. Tümsek arabalar için biraz sıkıntı. O yüzden orayı mesela 15-20 santim gibi düşürme işlemi yapılıyor. Ama zemin yol olduğu için bayağı bir sert. Bu gibi durumlarda yapmanız gereken işlem Adem Usta'nın yaptığı gibi arka bekonuzda yumuşatıp sonra da ön kovanızda orayı düzlemek, fazlalığını alıp kalan kısmı olduğu yere düzleyip tekrar yolu üzerine de çakılını sererek tamir etmek. Yol tamiri. Bu gibi durumlarda her zaman arkadaşlar önce yumuşatma yapmanız gerekiyor. Zeminin özellikle sert olduğu yerlerde ön kovanızla 15-20 santim dalamazsınız. Sıkıntı olur, makinenize zarar verirsiniz. Lastiklerinize zarar verirsiniz. Çatır çatır zorlayamazsınız. O yüzden ne yapmanız lazım? Eğer ki derin kazılacak bir yerse mutlaka arka bekonuzda yumuşatmanız gerekiyor. 5-10 santim üzeri şöyle hafif bir tıraşlanacaksa o zaman istediğiniz şekilde ön kovanızda da çalışabilirsiniz. Bom kaydırma. Zemin yumuşatma. Şu anki yaptığı işlemin gerçek ismi zemin yumuşatma. Çünkü bu zemini tümsek olan kısmı alması gerekiyor. Almadan önce de yumuşatması gerekiyor. Yumuşatmadan sadece ön kovayla sökmesi aşırı zor ve uzun zaman alır. Yanlış bir işlem olur. Arka bekonuzda doğru işlem yumuşatmaktır. Şimdi yumuşatılan toprağı alma vakti. Bayağı bir fazla kısım var çünkü bunun alınıp diğer yerlere atılması gerekiyor.
Daha önce kazılan buradaki toprağı aynı bu şekilde alıp Beko'yla yumuşatılan yer ön kovayla fazlalıkları alım işlemi devam ediyor. İzlediğiniz gibi buradaki tümseklik şu an ortadan kaybolmaya başladı. Az sonra da tekrar mıcırla buranın üstü kapatılıp seviye tesviyesi, arazi tesviyesi, yol tesviyesi yapılmış olacak. Burada gördüğünüz fazlalık çakıl da oraya tekrar serilip işlemi Adem ustamız bitirmiş olacak. Küçük bir çalışma. Belki izlerken çok fazla aksiyon bulamıyor olabilirsiniz. Belki dersiniz ki usta bunu niye çektin? Ne gerek vardı bu kadarcık işe diye. Ama arkadaşlar anlattıklarımı iyi dinlediyseniz videonun başından itibaren bazılarınız için hiçbir anlam ifade etmese de yeni öğrenecek, öğrenmeye çalışan, iyi usta olmaya çalışan arkadaşlar için öğrenecek çok şey var aslında içinde. Birçok şey var. Ön kovayla acemi acemi zorlayıp da bir yerleri düzlemeye, kazmaya çalışıp da kanter içinde kalmak var. Bir de işi tekniğiyle, doğru yönüyle yapıp buradaki küçük bir işi yumuşatma ve fazla kabalı, sert olan fazla sınırı alma işlemi bile nasıl alınacağını, doğru alınacağını, doğru tekniğini öğrenmek bile bir şeydir aslında.
İşin ustalığı demek zaten biliyorsunuz, bir işi yapmanın doğru tekniğini bilmektir. Doğru tekniklerini, doğru yollarını nasıl yapılacağını bilmektir. O da küçücük küçücük ayrıntılardan geçer biliyorsunuz. Belki saniyelik, belki dakikalık bazen ayrıntıları, bazı teknikleri öğrenmek çok önemlidir. Ki küçücük gördüğünüz bir videoda bile belki de 5-6 tane, belki de 10 tane ayrıntı vardır. Dikkat ederseniz, iyi dinlerseniz. 10 tane olmasa bir tane bile olsa çok faydalıdır. Onu öğrenmek önemlidir, öğrenmek lazım. Özellikle benim videolarımın belki 10'da 7'sinde, 10'da 8'inde mutlaka bir şeyler öğretme amaçlıdır. 10'da 3, 10'da 2 gibi de eğlence amaçlı sadece düz videolar, düz çekimlerde yapıyorum. Belki bu oran bazen aşağı iner, bazen yukarı çıkar. Ama en kötü ihtimalle %50 videolarım hep öğretme amaçlıdır. Bazen anlatımı olmasa bile görsel olarak da izlediğinizde bir şeyler öğrenebilirsiniz mutlaka. Şu önündeki toprağı alıp ondan sonra tekrar bir gözden geçirip tümsek kalan yerleri zaten önce kabasını alırsınız bu gibi işlerde, sonradan bir gözden geçirsiniz, tümsek kalan yerleri kazırsınız, çukur kalan yerleri doldurup bakın şu anda deminden beri geçtiği noktaya Adem Usta çukuru da orası sona doğru yaklaştığı için oraya da fazla malzeme döküp düzledi, orayı biraz doldurdu. Yani sona doğru bir gözden geçirip tümsek kalan yerleri çukur kalan yerlere kazıyıp düzleyerek yaptığınız işin tesviyesinde yapmış olursunuz. En sonda eğer bu gibi bir yerse kumunu serer işinizi bitirirsiniz. Bu gibi bir yer değilse sadece zemini tesviyeleyip düzenleyip işinizi bitirirsiniz. Ben de gideceğim şu an. Buranın tam bitiş anını gösteremeyeceğim size. O yüzden hoşça kalın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomun yararlı olduğunu düşünüyorsanız, faydalı olduğunu düşünüyorsanız, aynı videolardan tekrar devam etmemi istiyorsanız lütfen bol bol paylaşıp abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin aboneliği benim için çok önemli. Abonelerimin çoğalması ve izlenmelerimin çoğalması bu videolara devam edebilmem için çok önemli. Kerem Usta çok konuşuyorsun. Seni dinlemekten videoya dikkatimizi veremiyoruz, keyif alamıyoruz diyenleriniz olabilir. Videoyu izlerken keyif aldığınız kadar beni dinlerken de öğrenenleriniz olacak. Öğreti de çok önemli arkadaşlar. O yüzden idare etmeye çalışın, iyi harmanlamaya çalışın. Tekrardan hoşça kalın arkadaşlar.